Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Vodafone ücretsiz internet, hediye internet nasıl kazanılır onu anlatacağım. Öncelikle yapmanız gereken şey açıklama kısmında veya yorumlarda bulunan linke tıklamak. Açılan sayfa tam olarak karşınızda bu olarak gözükecek. Vodafone hediye 3 GB internet yazısına giriş yapacaksınız ama internet sınırsız arkadaşlar. Herhangi bir şekilde 3 de kazanabilirsiniz, 5 de kazanabilirsiniz, 10 da kazanabilirsiniz. Bu değişiyor ve senin mantığını da anlatacağım. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Alt kısma doğru yavaş yavaş iniyorum arkadaşlar. Konuyla ilgili tüm detayları buradan da okuyabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. İnternet kampanyasından faydalanabilirsiniz. Ardından aşağı iniyorum. Vodafone hediye 3 GB internet yazısında ücretsiz internet kazan kısmına tıklıyorsunuz. Açılan sayfada anket doldurarak arkadaşlar puanlar kazanıyorsunuz ve o puanlarla sizler hediye kazanabiliyorsunuz. Hediyeler arasında internette mevcut. O yüzden bu yöntem sayesinde, ki diğer yönteme de bakabilirsiniz, sizler de ücretsiz hediye internet kazanabiliyorsunuz. Şimdiden bunu söylemiş olayım. Açıklama kısmında veya yorumlardaki linkten girdiğiniz zaman buradan izleyebilir ve alt kısımdan da arkadaşlar sizler internet kazan diyerek sizler de internetinizi kazanabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Diyobi.com sitesine gelerek giriş yaparak da arkadaşlar sağdaki popüler yazılarımızı da okuyabilir, faydalanabilirsiniz. Benim anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşça kalın.